Merhabalar arkadaşlar. Bugün size orijinalden dört tane güzel oran orantı sorusuyla yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi sorumuza baktığımızda sorumuz gayet uzun. Zaten artık ÖSYM'de bu tür uzun soruları tercih etmekte. Dolayısıyla soruyu nasıl çözeceğimizle ilgili ufak bir hemen konuşma yapalım. Sorumuz e, uzun olduğu için en büyük problemimiz şu olacak. Soruyu hafızamızda tutmakta zorlanacağız. Bunun için soruyu bölümlere ayırıp verilenleri düzgünce listelemeniz gerekiyor. Bundan önce de siz videonun devamını izlemeden soruyu durdurup okuyup çözmeye çalışın. Soruyu çözseniz de çözmeseniz de benim çözümümle bir kıyaslamaya çalışın. Bir bakın, size belki daha yardımcı olur bu şekilde. Soruyu durdurup siz okuduğunuza göre, ben de okuduğuma göre o zaman başlayalım. Ee, çok fazla uzatmadan tabloda yaşları verilen Akif, Sırma, Bengisu ve Zekiye gibi dört arkadaş var. Yaşlarıyla ters orantılılar. Duvarlarla ilgili bilgiler var. Duvarları kimin boyadığını, ne zaman bıraktığını söylemiş. En sonunda da bir kişiyi işten ayırdıktan sonra, Akif'i işten ayırdıktan sonra duvarların aynı sürede bitmesini istiyor arkadaşlar. Şimdi ters orantı dediğim zaman çarpımlar sabittir. Bunu biliyorum. Akif'e A diyeceğim ama A diye bir duvar var. Burada isimlerin karışmasını istemediğim için çok fazla değişken kullanmıyorum. Ters orantıda çarpımlar sabit demiştik. Hemen Akif çarpım altmış. Sırma çarpım otuz. Çünkü çarpımlar ters orantıda sabittir. Bengisu çarpım on beş. Zekiye çarpım yirmi eşittir K yazabiliriz. K yazabiliriz ama burada K yazdığımda Zekiye'yi bulmam için K bölü yirmi gibi kesir. Devamında hepsi kesirli olacak. Bundan kurtulmak için altmış, otuz, on beş ve yirminin ortak katı altmış K seçiyorum. Hemen Akif'in gücünü hesaplayalım. altmış tane Akif, altmış tane Akif altmış K ise Akif K olur. Sırma otuz tanesi altmış K ise iki K. Devamında aynı şekilde baktığımda Bengi dört K, Zekiye üç K oldu. Şimdi duvarlarla ilgili bilgileri okuduğumda da şunu söylüyor. Duvarlarımı böyle listeledim. Bengisu A duvarını kırk beş dakikada. Bengisu'yu kırk beş dakika çalıştırırsam yüz seksen K A duvarını boyayabiliyormuş. Zekiye B duvarını elli dakikada. Zekiye'ye bakıyorum. elli ile üçü çarptığımda yüz elli. O da B duvarı olduğu için yüz elli K oldu. Sıra geldi Sırmaya. C duvarını doksan dakikada. C duvarını doksan dakikada doksan çarpı iki yüz seksen K. Dolayısıyla artık duvarların büyüklüklerini bulmuş oldum.
Şimdi burada devam ettiğimde şunu söyleyecek bana. Aynı, aynı anda B duvarını Akif, C duvarını Bengisu, A duvarını Zekiye boyamaya başladıktan otuz dakika sonra Akif işi bırakıyor. O zaman otuz dakikalık durumu da bir hesaplayalım. B duvarını Akif'e otuz dakika. Akif'i otuzla çarpınca otuz K B duvarında çalıştı. C duvarını da Bengisu otuz dakika çalıştığına göre Bengi ile dördü çarptığımda yüz yirmi K, o da C duvarı. A duvarında Zekiye otuz dakika çalışırsa otuz çarpı üç doksan K yaptı. Dolayısıyla yapılan işi buldum. Dolayısıyla duvarlardan kalan kısımlar yüz seksenden doksan K çıkarsa doksan K, yüz elliden otuz çıkarsa yüz yirmi K, yüz seksenden yüz yirmi çıkarsa altmış K. Ben okuduğumda Akif'in işi bıraktığını gördüm. Dolayısıyla kalan işi bu üç arkadaşa paylaştıracağız. İşlerin aynı sürede bitmesi için çok olan işi hızlı çalışan kişiye verirsem buraya Bengi'yi yazmalıyım. Daha sonraki Zekiye daha güçlü olduğu için Zekiye'ye de doksanı vermeliyim. Sırma'ya da bu iş kaldı. Sıralamı belirtmiş, belirlemiş oldum. Evet, geçelim diğer sorumuza. Burada A okulunda erkeklerin sayısı okulun sekizde beşi, B okulunda kızların sayısı okulun yedide dördü. B okulundan K tane kız A okuluna, A okulundan da K tane erkek diğer okula geçiyor. Kızların erkeklere oranı A'da iki, B'de bir bölü iki. Bunu da hafızamda tutmakta zorlanacağım. O zaman düzgün bir liste yine yapayım. A okulu ve B okulu var. Şöyle yazıyorum. A okulu ve B okulu. A okulunda da erkekler ve kızlar var. B okulunda da erkekler ve kızlar var. Şimdi A okulunun sekizde beşi erkek. Şöyle diyelim. A'ya sekiz A dersem beş A'sı erkekse üç A'sı kız oldu. Sıra geldi B okuluna. B okulunda da yedide dördü kız. dört bölü yedisi kızsa B okuluna da yedi B diyelim. Burada dört B kızlar olursa okulun geri kalanı da erkekler olacağı için üç B oldu. Şimdi K tane kız B'den A'ya geçsin. K tane kız B'den A'ya. O zaman burası dört B'den K tane kız azaltırsam A'daki kızların yanına geçtiler. Aynı şekilde A'dan da K tane erkek ayrılıp B'deki erkeklerin yanına geçtiğinde durum bu olacak. En son söylediği şey şu. Kızların erkeklere oranı A okulunda iki. Bunun buna oranı iki olacak. Hemen yazıyorum. üç A artı K bölü beş A eksi K iki.
Diğer okulda durum ne? Bunun buna oranı, kızların erkeklere oranı. dört B eksi K bölü üç B artı K. Neye eşitmiş bu? O da bir bölü ikiye eşit. İçler dışlar çarpımı yapıyorum burada. on A eksi iki K eşittir üç A artı K. Dolayısıyla üç K yedi A'ya eşit. Buradaki eşitlik bu. Buradaki eşitliğime bakıyorum. sekiz B eksi iki K eşittir üç B artı K. üç K beş B olduğuna göre, evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere üç K üç K'ya eşit olduğuna göre yedi A'nın da beş B olduğunu söyleyebilirim. Bunları aynı cins çokluklara çevirmek için buraya beş x yazsam otuz beş x olur. Buna da yedi x yazsam otuz beş x. Sonra A okulundaki öğrenci sayısının B okulundaki öğrenci sayısına oranı. A okulunu yazıyorum. Kaç öğrencisi var? sekiz A. A nedir? beş x yani kırk x oldu. B okuluna bakıyorum. B okulu da yedi B idi. yedi B nedir? yedi x. Buraya yazdığımda kırk dokuz x oldu. A'nın B'ye oranı kırk bölü kırk dokuzdur arkadaşlar. Yeni nesil bir problemle karşınızdayız. Yukarıda özdeş iki cep telefonuna ait şarj oranları ve parlaklık değerleri verilmiştir. Bu telefonun işlem yapılmadan bekleme süresi telefonun şarjının doluluk oranı ile doğru, parlaklık değeriyle ters orantılıdır. Devamında zaten okumaya gerek yok. Şimdi Ö S Y M bu tip soruları çok fazla sormaya başladı. Ee, görsel olarak zor görünse de çok kolay bir soru. Çünkü bana zaten kimin kimle doğru ve ters orantılı olduğunu söylediği için çok fazla benim analiz yapmama gerek yok. Telefonun işlem yapılmadan, telefonun işlem yapılmadan bekleme süresi telefonun şarjının doluluğuyla doğru orantılı. Bekleme ve doluluk doğru orantılı. Yani bölümleri sabit. Bekleme bölü doluluk doğru orantılı. Parlaklık değeri de ters orantılı. Kimle? Beklemeyle. Parlaklık değeri de ters orantılı. Yani bu durum her zaman sabit olacak. Hemen birinci telefona baktığımda birinci telefonun doluluk oranı yüz. Paydası yüz. Parlaklığı dörtte bir, yani bir birim kabul edebiliriz. Peki bekleme süresi kaçmış? Okuduğumda birinci telefonun şekildeki durumda bekleme süresi yedi yüz yirmi dakika. yedi yüz yirmi dakika.
Evet, buna göre ikinci telefonun bekleme süresi nedir? İkinci telefon için de aynı şeyleri yapalım. Bu zaten sabit bir durum. Doluluk oranı seksen, parlaklığı iki, sorduğu şey bekleme süresi. Sadeleştirmeyi yanlamasına yaptığımda burası beş, burası dört, iki bölü dört iki. O zaman beş B eşittir yedi yüz yirmi çarpım iki. Burayı beş ile sadeleştirdim. yüz kırk dört. B eşittir iki yüz sekiz. Bu soruyu da halletmiş olduk. Pardon, iki yüz seksen sekiz. Şimdi halletmiş olduk. Evet, bir tane pizzamız var. Bununla alakalı Ö S Y M e, bir kek sorusu sormuştu yakın zamanda. Böyle sorular da çok fazla karşımıza çıkıyor. Hemen okuyalım sorumuzu. Yanda iki kişilik pizza yapımı için malzeme miktarları verilmiş. Peynir miktarının sucuk oranına oranı belli. on iki kişilik pizza için de peynir miktarının diğer malzemeleri oranı yedi Z bölü dört Y. Şimdi burada arkadaşlar e, malzeme, yani pizzamız iki kişilik de olsa, elli kişilik de olsa, kırk kişilik de olsa hiç takılmayın. Şöyle bir durum vardır. Pizza büyüdükçe sucuk miktarı da artacak, peynir miktarı da artacak, diğer malzemeler de artacağı için oran hiçbir zaman değişmeyecektir. Burada kişi sayılarını o zaman boş verdik. Şimdi soruyu okuduğumuzda peynir miktarının sucuk miktarının oranı peynir bölü sucuk. Peynirim yüz gram, sucuk ne kadar? sıfır virgül on beş kilogram. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen bunu da gram cinsine çevirdik. Bunun x artı y bölü x artı beş y olduğunu söylemiş. Sadeleştirdiğimde şöyle yazıyorum. O zaman üç x artı üç y iki x artı on y oldu. X eşittir yedi y. Buradan bir ilişki ürettik. Devamında on iki kişilik pizza için çok önemli değil. Peynir miktarının diğer malzemeleri oranı. Şimdi burada biraz kelime oyunu yapmışlar. Çünkü diğer malzemeler deyince ben peynirin dışındaki her şeyi anlıyorum. Ama soruda gördüğünüz üzere diğer malzemeler diye bir başlık açmış. Dolayısıyla söylediğini yazacağız. Kafamızdan ekstra bir şey koymayacağız. Söylüyoruz. Bakıyoruz. Peynir bölü diğer malzemeler. Peynir yüz gram. Diğer malzemeler orada iki yüz elli gram yazıyor. Hemen eşitliyorum. Z bölü dört y oldu. elliye böldüm iki, elliye böldüm beş. beş z eşittir sekiz y. Hemen burayı şöyle y bölü z yazayım. Kıyaslamam kolay olsun. Z beş ile çarpıldığı için çaprazına beş. Y de sekiz ile çarpıldı. Şuradan da x bölü y yazayım. Y yedi ile çarpıldığı için çaprazına yedi ve bir. Burada benim bağlantı noktam y'dir. Y hem beşin katı hem de birin katı olduğu için burayı beş ile genişlettiğimde otuz beş bölü beş kabul edebilirim. Gördüğümüz üzere şuradan referans aldım. X eşittir otuz beşin katı. Y eşittir beşin katı. Z eşittir sekizin katı. Toplamda X artı Y artı Z kırk sekiz K. kırk sekiz K demek kırk sekizin katları şeklinde istediğiniz pizzayı yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım size azıcık da olsa bir faydam olmuştur. Kalın sağlıcakla.